Tasavvufta birkaç kelam edecek olursak, tasavvuf bir müstakil mezhep olmamakla beraber bugün çok yaygın mezhep gibi Müslümanlar arasında bir kendine göre inanış, yani İslam akaidinin ötesinde bir metot, bir yöntem, bir yaşama biçimi, bir ruhani hayat olarak Peygamber Efendimiz'den bu zamana. Fakir tasavvufla alakalı olduğumuz için birkaç sayfalık makale, bir küçük risale, bir büyük kitap bu konuda şu zamana kadar yayınladık. Belki daha da inşallah Allah ömür verirse bazı planlarımız var. Bu arş gölgesini de ihvanla sohbetlerde okursun diye bastırmıştık bir zaman. Tasavvufi makaleler var içerisinde. Bunun özellikle ilk iki makalesi tasavvufu kardeşim ben uzun uzun kitap okuyamıyorum. Bana şöyle hap gibi tasavvufu söyler misin diyenler için yazıldı. Buradaki bilgi bizi tatmin etmiyor. Bize biraz daha geniş bilgi ver ama akademik olmasın, büyük kitap olmasın diyenlere 70-80 sayfalık tasavvufun anahtarı kitabımız vardı. Onu getirmedim buraya. Bir de Erkam Yayınları'nın bastığı Aydınlanma Yolunda Tasavvuf. O da artık konuyu bizzat derinlemesine işleyen bir kitap. Bu tasavvufun özeti. Arş Gölgesi kitabının başındaki makalenin ben size bir özetini sunayım inşallah. Tasavvuf, İslami ilim dallarından birisidir. Her ilimde olduğu gibi tasavvufun da bir tanımı, konusu, amacı, metodu vardır. Biliyorsunuz <clears throat> size ileride söyleyeceğim, atıf yapacağım dedim, ha demiştim ya, peygamber zamanında akaid diye bir ilim yoktu. Fıkıh diye bir ilim yoktu. Tefsir diye bir ilim yoktu. Bunlar Kur'an ve sünnetten dallanıp budaklandı. Her ilmi kendi konusunu alarak müstakilleştirdiler. Peygamberimiz zamanında tasavvuf diye de bir ilim yoktu ama öz olarak yaşanan bir hayat vardı. Tasavvuf adı konmadan ruhani bir hayat yaşanıyordu. Peygamberimiz zamanında tasavvufun başka adları vardı. Hadis-i şeriflerde afdalul iman diyor mesela. Bir hadis-i şerif afdalul iman en ta'leme ennallaha ma'ake haythuma kunt. İmanın en faziletlisi nerede olursan ol Allah'ın seninle beraber olduğunu bilmendir. Başka bir adı ihsandır. Üstadımız sık sık onu kullanır. İmandan ihsana diye. İman malum anlattık. İhsan nedir? Şu hadisi Cibril vardı ya, Cebrail insan kılığında gelip soru sormuştu. Sorunun üçüncüsü ihsandı. Mel ihsan ya Resulallah diyor.
Peygamberimiz cevaben buyuruyor. El ihsanu en ta'budallaha keenneke terah. Fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. İhsan senin Cenab-ı Allah'ı görüyormuşsun gibi onu ibadet etmen. Çünkü her ne kadar sen onu görmüyorsan da hiç şüphesiz o seni görüyor. Ayetlere hatırlıyorsunuz. Allah kuluna şah damarından daha yakındır. Nerede olursanız o, Allah sizinle beraberdir. Allah her an sizi görüyordur, biliyordur, haberdardır. Allah kişiye kalbinden daha yakındır. Kalbinden, canından, ruhundan, aklından demişler tefsir ilminde. Kalbinde. وَاَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Kişiyle kalbinin arasında. Kişiye kendinden daha yakın yani. Alıverse canını biter. Alıverse aklını biter yani. Tasavvuf buna göre tarif olarak Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanacak, bu geniş bir tariftir. Allah'ın rızasını kazanarak ebedi saadete ermek için şeriat çerçevesinde nefsi arındırma, kalbi saflaştırma, ahlakı olgunlaştırma, içi dışı nurlandırmadan bahseden bir ilimdir. Başka bir ifadeyle asr-ı saadette yaşanan hal ve hayatı anlatan bir ilim. Haller çok çeşitli ve tarifi zor olduğu için veliler kendi hallerine ve üsluplarına göre birçok tanımlar getirmişlerdir tasavvuf için. Bu konuda yapılan tanımların çokluğunun altında yatan sebep budur. Demek ki tarifteki kelimelere bakacak olursak arkadaşlar, tasavvuf Allah'ın rızasını kazanarak. Ne de dervişler? İlahi ente maksudi ve rızaka matlub. İlahi, ey benim ilahım, ente maksudi. Amacım sensin. Maksadım, kastım sensin. Ve rızake, senin rızan, razı olman, matlubi, benim talep ettiğim, istediğim şey. Başka bir şey değil. Hatta bazıları arkadaşlar ebedi saadete ermek için demişiz burada. Onu bile nazar itibar almıyorlar. Rabia ne diyor? Tabi herkes o zirveye ulaşamaz da bu zirvenin uç noktaları. Cehennem korkusundan sana ibadet ediyorsan beni ondan hiç çıkar. Cennet isteğiyle sana ibadet ediyorsan beni cennete hiç sokma. Ama seni sevdiğim için sana ibadet ediyorsam beni kendinden ayırma diyor.
Biz sıradan insanlar için cennet için ibadet ederiz, cehennemden korkarız.
Aynen öyle.
Buna yönlendiriyor zaten Peygamberimiz. Allahümme ecini minennar. Allah'ım cehennem azabından koru diyor. Ayetler de öyle. Ama zirveden bahseden onlar müstesna. Yani ortalama insanlar içindir o şeyler. Cennet cennet dedikleri 3-5 köşkle 3-5 huri, isteyene ver onları, bana seni gerek seni. Bunu kim diyor? Bunu ben desem terbiyesiz olurum, edepsiz olurum. De ükelalıktır değil mi? Cennet cennet dedikleri isteyene ver onları. Ne demek? Bizim onlara ihtiyacımız var, biz onları istiyoruz yani. Ama o bunları aşmışsa, çapına göre söylüyorsa, o söylüyorsa ona göre biz bu söze saygı duyarız. İsteyene ver onları. Ne demekle canımız sıkıyor bizim onu istemez. Ama bana seni gerek seni diyor yani.
Garantilenmiş o.
Tasavvuf İslam dinini yukarıda kelimeler açıklıyorduk değil mi? Şeriat çerçevesinde. Arkadaşlar insan insandır. Türkiye'de de, Arabistan'da, Hindistan'da da, Yunanistan'da, Amerika'da insan insandır. Allah'ın yarattığı insan. Maddesi var, ruhu var değil mi? Maddesiyle ilgili doktorlar burada da araştırma yapar. Bazı gerçekler yaşarlar, aynı gerçekler yaşarlar, Amerika'da da aynı gerçekler yaşarlar. Tıpkı diğer ilimlerde olduğu gibi. Burada adam ziraatçıdır değil mi? Botanikle meşguldür. Belli gerçeklere ulaşır. Orada da aynı gerçeklere ulaşırlar yani. Bu buradan etkilenmiştir diyemezsiniz. Çünkü uğraştıkları eşya aynı eşyadır. Onu araştırıyorlar. Ruh da öyledir. Hindistan da ruhla ilgileniyor. Amerika'daki insanlar da ruhla ilgileniyorlar. Avrupa'daki insanlar da ruhla alakalı ilgileniyorlar ve bazı şeyleri biliyorlar. Bir ruhani hayattan haberdardırlar. İslam'da da ruhani hayat var. Çünkü malzeme aynı yani. <laughs> İnsan ruhu bedeni. Fakat İslam mistisizmi kullanırsak onların kelimesini, ruhani hayatı, biz ona tasavvuf diyoruz. Bununla onların mistisizmi arasında fark var. Nedir o fark? Bizde şeriattır. Allah'ın kanunları. Çerçeve budur. Bunun dışına çıkmaz. Onlar böyle bir çerçeve kabul etmeden insan ruhunu incelerler. Onun için aşırılıklardan başlarını bir türlü bulamazlar. Ya nirvana der, dünyayı unuturlar, kaybolur giderler. İşte öyle yani yöneldikçe dünyayı. Ama bizde bir denge çıkar ortaya. Dünya, ahiret dengesi, beden, ruh dengesi gibi.
Nefsi arındırma, kalbi saflaştırma. Onlar da nefsi arındırma, kalbi saflaştırma diyor. Fakat şeriat yok. Sami Efendimiz rahmetullahi aleyhin kitaplarından bir tanesinde geçiyor bu kıssa. Ama şu anda kaçıncı ciltteydi Musa haberim onu bilemiyorum. Bir adam gelmiş, memleketin hepsini kandırıyormuş. Keramet gösteriyor adam. Müslümanlar gidiyor, inanıyor, kafaları karışıyor. Bir alime haber vermişler, o da gitmiş, adam gerçekten keramet gösteriyor. Keramet nedir? Harikulade, olağanüstü işte değil mi? <clears throat> Peygamberlerin mucizesi mucizedir. Aynı şey evliyanın elinde olursa bir nevi keramet oluyor. Neyse, millet gittikten sonra demiş seninle baş başa konuşmak istiyorum. Peki demiş adam, millet dağılınca oturmuşlar. Bak arkadaş demiş. Marifetini gördüm. Bu bir marifettir. Seni tebrik ederim bu cihette. Büyük bir eğitimle bazı şeyleri başarmışsın. Ama bana şunun özünü söyle bakalım. Bunu nasıl elde ettin sen diyor. Adam diyor ki ben bu işi nefsime muhalefet ederek elde ettim. Nefsim ne istiyorsa ben tam tersini yaptım. Çünkü nefis ile ruh çatışma halindedir. Ve tecrübelerini anlatıyor. Doğrusun diyor adam. Nefis ruhu perdeliyor. Allah ruhu can kafesinin içine koydu. Mahkum olan, mahpus olan, tutsak olan ruhtur. Eğer biz nefsin arzularını az yemekle, az içmekle, az uyumakla, çok ibadetle arındırır ve ruh üstündeki baskısını, etkisini kurtarabilirsek, ruh güçlenir, bağımsızlığa kazanır, nefis ona teslim olur. Sonuçta bir kamil insan. Çünkü ruh ulviliğe çeker, nefis sufliliğe, alçaklığa çeker. Peki arkadaş diyor. Bak bu bilgi güzel bir bilgi. Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Samimiyetini, ne kıratta samimi bir insan, bir adam olduğu meydana çıkacak diyor. Söyle bakalım diyor adam. Sen şimdi diyorsun ki ben nefsime danıştım, ne dediyse muhalefet ederek bu güzelliğe eriştim. Öyle mi? Evet diyor. Peki nefsine şimdi Müslüman olmayı teklif et diyor. Ne diyecek? Adam şöyle bir düşünüyor nefsine. <laughs> İstemiyor diyor. Ne düşüyor sana diyor Ali.
Gereğini yap.
Ne düşüyor sana? Yiğit adamsan, mert adamsan ne dedin sen bana? Nefsimin danıştım, zıttını yapmakla <laughs> buldum bunu diyorsun. Adam haklısın diyor. Beni yıktın diyor ve Müslüman oluyor. <laughs> Evet. Böylece içi dışı nurlandırma. Buna nurlandırma kelimesini aydınlanma diye biz kullandık. O tasavvuf kitabımızda. Bu aydınlanmanın bir tarizi taşlaması var. Çünkü Batılılar aydınlanma diye dinden, imandan, Tanrı'dan uzaklaşmaya aydınlanma hareketi diyorlar. Peki biz aydınlanma kelimesini nereden aldık? Işrak arkadaşlar. Bizde de ışrak kelimesi kullanılır.